Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Ee, kendimce uyarladım. Umarım beğenir, dener, sizler de yaparsınız. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. dört katlısı Instagram'dan Tesbih Örgü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşaması bu şekilde arkadaşlar. Zürafamı kendi rengiyle yaptım. Ee, arada üç tane küçük e, kuyumcu kafesi yaptım. Hemen şimdi bir tane zürafamı atlayarak buraya yuva oluşturacağım. Çiçeğimizin taban kısmını yapacağız. Bu şekilde. Buraya bu şekilde yuvamı oluşturdum. Geri ipimi alıyorum. Dip kısmına şöyle geri alalım. Şimdi buraya aynı boyutta iki tane kiprik yapalım. Şöyle kipriğimizi tutalım. Ondan sonra ortadaki kipriğimizi bir tık büyük yapacağız. Bu ortadakine çiçeğimizi yapacağız. Bu şekilde. Yine aynı şekilde iki tane yan tarafa yine kiprik yapacağız. Şimdi yan taraftaki zürafama geçiş yapıyorum. Ara yolunu yapalım arkadaşlar. Böyle küçük kuyumcu kafesi yapacağız.
Ben arada üç tane yaptım. Sizler dilerseniz sayısını artırabilirsiniz. Yine arada bir tane zürafamı bırakarak buraya yuva oluşturuyoruz. Geri alıyorum ipimi. İki tane aynı boyutta kiprik. Ortadaki kipriğimiz bir tık büyük olacak. Hemen yandaki zürafama geçtim. Evet. Yeşil kısmım bu şekilde arkadaşlar. Evet. Yeşil kısmı bu şekilde ilerlettim arkadaşlar. Bugünkü modelimin tamamı da böyle olacak. Böyle çıtı pıtı gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda bir model olacak arkadaşlar. Ben severek hazırladım. Şimdi hemen yeşil yapraklarımızla başlayalım. Birinci kiprim değil, ikinci kiprimin içine hemen bu yeşil ipimi tutturuyorum. Buraya küçük şöyle kiprik yapıyorum. Kipriklerimiz ufak olsun. bir, iki, üç. üç defa doladım arkadaşlar. Hemen yandaki kipriğimizi de geçiyorum. Yine küçük bir tane kipriğimizi yapalım. Geri ipimi alıyorum. Yine aynı şekilde bir, iki, üç ve ipimizi yukarı doğru çekiyorum. Yaprağım bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen modelimin yapımına geçelim. Şu kısmına.
Ortadaki kiprime hemen ipimi tutturalım. Buraya üç tane kiprik yapacağız. Bu boyutta. İlk kiprimin içine ipimi geri alıyorum. Şöyle. Hemen yandaki kiprime geçerek şöyle zürafa yapıyoruz. Şimdi şu ortadan bir tane şöyle artırma yaptım. Yine yandaki kiprime geçerek zürafa yapalım. İpimi geri aldım. Şimdi burada şöyle iki tane yuva yapalım. Şu ortadaki artırma yaptığım yere battım. Şimdi ipimi şu dip kısmına alıyorum arkadaşlar. Şöyle ayarını yaparak ipimi bu tarafa attım. Hemen dip kısmına batıyorum. Bir. Burayı sık iğne ile dolduracağız. Pardon, şöyle. iki, üç ve dört. dört tane oldu arkadaşlar. Şimdi yandaki yuvamın içine şöyle geçiş yaptım.
Burayı da dört tane dolduralım. bir ve dört. Şöyle ipimizi sıkıca düğümünü attım. Şu dip kısmından keselim. Evet, modelimin tamamı bu şekilde arkadaşlar. Ben hepsini tamamlayayım. Bu güzel modelimin fiyat kısmıyla tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda bir oyam oldu. Ben severek hazırladım. Sizler de yapar dener, siparişlerinizi alırsınız bu güzel tatlı modelimle. Şöyle duruşuna da bakalım. Bu şekilde duruşuna da bakalım. Şimdi modelimin fiyat kısmına geçecek olursam bu sıklıkta en az bin T L'den başlamalı. İşçiliğinize göre fiyatınızı artırabilirsiniz. Yeni öğrenen arkadaşlarımız da bin T L altı yapabilirler arkadaşlar. Ben size ortalama bir fiyat veriyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım bu güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Ee, abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.